Merhaba değerli izleyenler, Bayram Özel programına hoş geldiniz. Ramazan geride kaldı, artık bayramı kutluyoruz. Tabii iki yıldır pandemi süreci yaşıyor dünya, doğal olarak da İslam alemi bayramı o bildiğimiz coşkuyla kutluyama, kutlayamıyor ama tabii ki sosyal medya araçları var, iletişim olanakları var. Bir şekilde ailesiyle yaşayanlar var. Bu iki bayramdır da evlerimizde bayramı geçir, geçiriyoruz. Hacılar Belediye Başkanımız Sayın Bilal Özdoğan canlı yayın konuğumuz. Kendisiyle bayramı konuşacağız. Neler yapıyor bunları ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ben e, sizin şahsınızda tüm T V bir ailesinin ve tüm Kayserimizin e, bayramını kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Gerçekten dediğiniz gibi son iki yıldır bayramımız, Ramazanımız maalesef e, biraz buruk geçiyor. Aslında biraz değil, bayağı buruk geçiyor. İşte e, hem bayramlaşma programları, hem arefeler, hem Ramazan içerisindeki malum e, alışılagelen etkinliklerle maalesef bir araya gelemiyoruz, yapamıyoruz. Ama e, ben şunu diyorum, bu Ramazan boyunca iki yıldır, aslında geçen yılda böyle dua etmiştik ama e, maalesef bu yılda bu Covid'le uğraşmak durumunda kaldık.
Evet.
E, biz bu süreçten ne anladık, ne anlamalıyız? Ramazan'da o tefekkür, işte ilk on gün, ikinci on gün, üçüncü on gün de neler yapabildik? Kendi adıma ve tabii ki kamu kurumu olarak kurumumuz adına, e, tüm insanlık adına e, bayramların, Ramazanların kıymetini bilebildik mi İsmail Bey? Aslında ben biraz da oradan e, değerli izleyicilerim, bu bayram günü işte şöyleydi böyleydi'den ziyade işte en son e, iki bin on dokuzda bir dolu dolu bir bayram yaşadık.
Evet.
Ama ben de kendi öz eleştirimi yapıyorum. Kendim olarak işte ne kadar yakınlarımıza gidebildik, ne kadar arayabildik, ne kadar e, bayramlaşabildik e, veya çocuklarımıza bayramı, Ramazan ne kadar anlatabildik. E, ben bu noktada biraz iş aslında bunun bu e, evlerimizde olduğumuz bu süreç içerisinde tüm e, vatandaşlarımızdan bunun aslında bir kendi öz eleştirimizi yapmamızı istirham ediyorum. Başta kendim olmak üzere. İşte e, gidebilecekken o kalıp mesajlar var.
Evet.
İşte bayramınızı kutlarım, saygılar sunarım, selamlar sunarım falan. E, ben ona hani samimiyet içeriyor içermiyor demeyeceğim. Orada hadsizlik olur da. O mesajlardaki sıcaklık e, ne kadar e, sıcaklığı alabiliyoruz? E, mümkün mertebe telefon açılması gidemiyorsak da, ki zaten gidemiyoruz bu bayramda maalesef. E, geçtiğimiz bayramda olduğu gibi. Oradaki içerikleri, yani kişiye özel mesaj ne olacak? Yani evdeyiz. E, niye? Ya işte İsmail abi, İsmail kardeşim bayramınızı kutlarım, ailenize selamlar, saygılar demek çok mu zor? Ama onun yerine biliyoruz ki hepimiz e, yani kalıp mesajlar <laughs> E, bu mesajları aslında ben bilgi mesajları olarak kullanılmasının yerinde olduğunu, işte bir e, kutlama,
Evet. Hı. En azından ulaşabileceklerimize mutlaka ya telefonla ya da bireysel mesaj atalım.
tabii e, kurumsal anlamda tabii ki kurumsal anlamda işte bayram programı, Arife programı, işte şöyledir, şu, bu bilgilendirme mesajını yerinde buluyorum ama bayram mesajlarında bana sıcak gelmiyor.
Yine toplu göndereceksek de gönderebiliriz. Hı.
Hani samimiyet sorgulayacak durumda değilim ama e, bana sıcak gelmiyor. E, bunun yerine kişiye özelleri tercih ediyorum veya mümkün mertebe özellikle şehir dışındaki e, arkadaşlarımı, akrabalarımı bizzat telefonla aramaya çalışıyorum.
Hı.
E, bu noktada biraz kendi öz eleştirimizi yapmamızı istirham edeceğim. Dediğim gibi ha, bayram e, tabii ki bayram. Yani e, bu noktada e, en azından bu süreçte çocuklarımıza bayramın ne olduğunu, efendim işte bayramda neler yapılması gerektiğini, bayram telaşı, bayram hazırlığı, bayram sevinci, değil mi? Hani hep eskiden anlatılıyordu ya efendim işte ya e, çocuk e, yeni kıyafetini yatağının yanına koyuyordu, yastığının yanına koyuyordu, ayakkabısı hemen başucu şeyinde yatağın hemen başında bekliyordu falan.
Evet.
Bu, bu güzel hasletleri aslında yeniden e, yaşatabilmemiz lazım ki bu noktada da aslında ilçemizde e, bayramlık programları, e, yetim çocuklarla ilgili ki Diyanet yapıyor bunu.
Hı hı.
Diyanet İşleri Başkanlığımız yapıyor. İlçe müftülüğümüzde, bizim ilçemizde de yapıyor. E, bir çocuk da sen sevindir noktasında.
Çok güzel.
E, bununla ilgili programlar var. Ha, Ramazan'da ne yaptık? Ramazan'da e, ilçemiz malum, e, Kayseri'mizde olduğu gibi hayırseverleriyle bilinen, yardımlaşmanın en üst seviyede olduğu bir ilçelerden e, biri ilçemizde. Hayırseverlerimiz bize e, artık İ A Ş kolilerinden ziyade bize sorduklarında biz alışveriş kartlarını tercih ediyoruz.
Hı.
E, alışveriş kartlarıyla kim tabii neye ihtiyacı varsa iki yüz liralık, üç yüz liralık e, kartlarla ya da bize gelen e, şeylerle, nakdi işlerle biz bunları zarflar içerisinde kimseyi rencide etmeden hem ziyaret etme imkanımız oldu hem de bizim ekiplerimiz mahalle mahalle e, dağıtma imkanı oldu.
Herkes aynı paket değil de insan ne ihtiyacı varsa onu alsın.
Bununla beraber e, rahmet-i Rahman'a kavuşmuş annesi babası olan ailelerimiz, e, çoluğu çocuğu geldi ya işte bizim Sosyal İşler Müdürlüğümüze biz yemek vermek istiyoruz. Tabii ki toplu yemek yasak. Biz ona şöyle bir çözüm ürettik. Aslında çok da arkadaşlarımın güzel bir fikriydi. İşte e, ne kadarlık bütçe ayırdınız? A lira, B lira. İşte bir akşam yemeği, iyi bir akşam yemeği kaç liraya çıkar?
Hı hı.
Şu kadar liraya. O bütçeyi bölüyorlar kişi başına.
O hanede kaç kişi var? Bir kişi, iki kişi, üç kişi. Ee, ona göre ayarlama yapıyorlar. O bütçeyle on hane, on beş hane, yirmi hane bir hayırseverin hani ille yemek ikramı yapacağım deyince yalnız yaşayan büyüklerimiz var veya e, ikisi hayatta olup da yani e, tabii ki dışarıdan bir hazır yemek gelirse daha kolay olacak.
Hı.
İkrama, ikrama geçecek e, Anadolu tabiriyle. E, işlerimiz olduğunda da bu şekilde dağıtımlarla gerçek, gerçekleştirdik. Yani Ramazan içerisinde ekiplerimiz fırında pişirttirdiler. E, sonrasında ailelere e, kırk elli civarında yani e, bu noktada da tabii ki hem hem hayırseverin talebi yerine gelmiş oldu hem de o ailelerimize bir jest oldu.
Çok güzel. Çok fazla mıydı bu sayı? Başka? İyi, aynı. Sahipsiz olmadıklarını hissettiniz. Hı hı.
Kimin yaptığını bilmiyorlar. Güzelliği de bu.
Evet, çok güzel.
Yani e, kimin yaptığını da bilmiyorlar. Zaten söylemiyoruz da. Bununla beraber benim birebir e, ziyaretlerim, tabii iftar yapamadık ama aileleri ziyaret edip bir ihtiyaçları var mı yok mu, talepleri var mı, bununla ilgili Sosyal İşler Müdürümüzle ziyaretleri gerçekleştirdik.
Hı hı.
E, mesela bir rapor sorunu olan bir yıllardır e, maalesef yatağa bağlı yaşayan bir e, hemşerimizin sorununu çözme imkanımız oldu. Yani bu hastanın heyete gitmesi, heyet gelemez dedim. Yani ne gerekiyorsa biz doktoru, bir uzman doktoru neyse onunla ilgili girişimde bulunduk ve e, anında çözüm e, oldu.
Evet.
E, çok şükür. E, yani neler yapılabilir, ne olabilir hep birlikte kafa yorunca e, zannediyorum hem bizim e, hayırseverlerimizin desteği, bir rakamlara baktığımız zaman yaklaşık e, iki yüz bin liralık sadece bizim kanalımızda, ilçemizde bir e, yardımlaşma oldu.
Hı.
Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından, devletimiz tarafından yapılan yardımlar var. Hem aynı hem nakdi e, yardımlar ki kişi başı bin yüz lira olan aile, hane gelirinde sıkıntı olan ailelere olan yardımlarımız e, başladı. Ve kısa sürede bir hafta on gün içerisinde bakanlık e, ilan ettikten sonra onların yerine gelmesi sağlandı. İlçemizde devlet desteği alan e, yaklaşık bir seksen hane sürekli e, bir hanemiz var. E, bunlarla yakından ilgileniyoruz. Biz de e, sınıflandırdık. E, en çok ihtiyacı olan, desteklenmesi gereken e, bir koordinasyonu sağladık biz açıkçası ilçemizde. Kaymakamlığımız bünyesindeki vakfımızla bizim Sosyal İşler Müdürlüğümüz çok sıkı bir kurumsal ilişki içerisinde kime ne kadar yapıldı, gelen yardım ne, hangi aşamada, hem çakışmasını engelliyoruz hem de o aileye üst üstüne değil de on beş gün yirmi gün aralıklarla yardımların ulaşmasını ve bu sayede de gözümüzden kaçmamasını sağlayacak bir sistem uygulamaya çalıştık. Biz Ramazan boyunca programlarımızda hep şunu dedik. Ola ki gözümüz, insanız, hatamız olur, kurumuz, hatamız olur, eksiğimiz olur.
Evet.
Ee, bizim gözümüzden kaçan kişi ya da kişiler varsa lütfen dedik bize ulaşın.
Bizzat bana, Sosyal İşler Müdürlüğümüze. Bununla ilgili de elhamdülillah e, ulaşanlara yardımcı olmaya çalıştık. Yine muhtarlarımız vasıtasıyla tüm detaylara girmeye çalıştık. Çünkü bizim ilçemiz e, on iki mahallesi olan, muhtarlarımızla sürekli irtibat halinde olduğumuz bir ilçemiz. E, ne var ne yok dediğimiz zaman hemen anında ortaya çıkabiliyor. E, elhamdülillah. E, ve de yardımlaşma sadece tabii ki efendim işte maddi yardımdan ziyade işte bakkala gidiyorum, e, fırına gidiyorum, amca e, sana da bir şey lazım mı e, tarzında o Anadolu kültürünün yaşandığı bir ilçemiz hamdolsun. Bu noktada da elhamdülillah e, bir sıkıntı yaşamadan Ramazan'ımızı geçtik. İnşallah önümüzdeki Ramazanlarda bir araya geleceğimiz, önümüzdeki bayramlarda bir araya geleceğimiz Ramazanları, bayramlarda Rabbim yaşatsın diye de dua ediyorum tabii ki.
İnşallah. Peki böyle eğlenceyle alakalı bir şey yaptınız mı? İnsanlar e, özellikle on yedi gün boyunca evlerine kapandı başkanım. Onları yönle, onlara yönelik böyle dinlendirici, sevindirici bir şeyler yapıldı mı?
Şimdi e, onlarla ilgili daha ziyade işin doğrusu yirmi üç Nisan'da olsun, yirmi üç Nisan öncesi on dokuz Mayıs'ta yapacağız yine onları tabii de. İşin doğrusu çok ilçemizde eğlenceyle ilgili bir şey bu süreçte çok da mümkün olmadı.
Hı.
E, çünkü sokağa çıkma yasağı bir taraftan. Geçtiğimiz yıl tabii bağ kültürü fazla dağınık bir şey alan oluyor.
Gerçi biraz da bağ kültürü fazla olduğu için. Hı hı.
E, bu sefer tabii Spor A Ş'mizin, Büyükşehirimiz bünyesi Spor A Ş'nin o etkinlikleri olmuştu geçen sene. Hatta üç saati bulmuştu bir akşam boyunca. E, orada da şu kırılmaları yaşadık. Ya başkanım beğendiğe niye gelmediniz? Yedi Ağaca niye uğramadınız?
Hı.
Bağlar bölgesinden. E, ama ilerleyen süreçte inşallah e, ortam daha iyi bir hale gelince, malum bizim bir e, ilk dönemimiz, ilk yılımızda başlattığımız, iki bin on dokuz yılında yaptığımız Birlik Beraberlik Gecesi çok mütevazi bir bütçeyle çok güzel bir etkinliğimiz olmuştu. İnşallah bu Covid sıkıntısı ortadan kalktığında o meydanımız da yenileniyor. Orada değerli hemşerilerimiz de yaklaşık üç bin üç bin beş yüz kişilik bir toplulukla bir araya gelmiştik. Ee, yine bir araya gelmeyi isteriz. Ee, ama tabii ederiz.
Telafi ederiz. Yeter ki bu süreç bitsin.
Kültür merkezimiz inşallah dolu dolu yine e, kullanılmaya başlanır. Yani ki bizim hedef kitlemiz dediğimiz gibi yani ilçemizde sürekli yaşayan, yani yirmi dört saatini geçiren e, bayan arkadaşlarımız, ablalarımız, kardeşlerimiz, gençlerimiz, çocuklarımız. E, biz her türlü hazırız. Çocuk kütüphanemiz, kültür merkezimiz, e, yeniden ele alınan ve bir hayırsever tarafından, Özkaya ailesi tarafından yapılacak e, kütüphanemiz inşallah bu e, eğitim öğretim yılına iki bin yirmi bir yirmi ikinin başlangıcına yetişecek düzeyde sürprizlerimiz var e, sevgili gençlerimize, bayan arkadaşlarımıza.
İnşallah.
Onu telafi ederiz dediğiniz gibi inşallah.
Başkanım tabii siz toplum önünde e, hizmet ediyorsunuz ve halkla iç içe olmak zorundasınız.
E, iki e, senedir de Covid sürecini yaşıyoruz. Belki e, istemeseniz de, halkın içerisinde bulunmak isteseniz de zorunlu olarak evde iftarınızı <laughs> yaptınız.
Tabii, tabii, tabii.
Çocuklarla, eşinizle buluştunuz. E, evdekiler zannedersem bundan çok memnun kalmıştır.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani malum dediğiniz gibi e, normal süreçte biz evde çok da bulunamıyorduk. Yani belki bir iki gün e, günümüz oluyordu, olmuyordu.
Evet.
Onlar için tabii ki değişik oldu iki yıldır ama onlar da artık eski düzen olsa da yani bize tek keşke bir iki gün gelsen de e, demeye başladılar.
Hı.
İnşallah bu süreç, çünkü biz, ben hep şunu söylüyorum, biz tamam burada bir belediyeyi, belediyemizi de başkanlık yapıyoruz, efendim ilçemizi temsil ediyoruz ama evimize gittiğimiz zaman babayız, eşiz. Annemizin babamızın yanına gittiğimiz zaman bir evladız.
Evet.
Anne baba ne yapıyor? E, eş ne yapıyor? Çocuklar bu süreçteki uzaktan eğitim e, noktasındaki sıkıntılar ki ben de mesela bu Mart ayı başı itibariyle yüksek lisansa başladım. E, uzaktan eğitimin ne kadar e, zorlu bir süreç olduğunun da bizzat yaşayanlardan biriyim.
Hayırlı olsun. Evet.
İşte ister istemez belli bir süre sonra dikkatiniz dağılıyor. Bilgisayar üzerinden eğitim. E, o göz teması sağlanamıyor öğretmenle öğrenci arasında.
Hı hı.
Ki ben de ödevler arasında sunum yaparken sunum yapmak biraz daha keyifli ama ders dinlemek o kadar da kolay bir iş değil.
Evet.
Ben bütün öğretmenlerimize, öğrencilerimize de gerçekten burada e, şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi e, iletmek istiyorum. E, bu iki yıllık süreçte gerçekten büyük emekleri var. E, çocuklarımızın e, her türlü gelişimi açısından, o dikkatinin dağılmaması açısından e, büyük bir özveriyle çalıştılar. Ellerine sağlık diyorum. Yani sağlık çalışanlarımız tabii ki en başta ama eğitim camiamızı da ben burada e, anmadan e, geçemem. E, gerçekten bir öğretmen eşi olarak da e, gerçekten e, ödev programı yapmak, efendim işte çocukları e, zinde tutabilmek e, gerçekten üstün bir gayret gösteriyorlar. Allah onlardan razı olsun diyorum.
Tamam. Başkanım, poşetle şeker topladınız mı?
Poşette şeker topladım tabii. O bizim çocukluğumuzdaki bayramlarda bizim yaşadığımız bölge Emirağa Mahallesi, Küçük Ali Mahallesi'ydi. Ben Melikgazi'de yaşadık. Amcaoğullarımız, amcalarımızın da hani eski evlerde yan yanaydı.
Hı hı.
Onlarla beraber, amcaoğullarımızla beraber ya bağda kaldığımız süreçte, bağda da beraberdik biz. Hacılar'da Beğendik bölümündeydik. Şey yapardık çocukluğumuzda, kapı kapı dolaşıp o şeker toplardık. Ortaokul, lise yıllarımızda da yine o amcaoğullarımızla beraber ortak akrabalarımıza, e, hani artık büyüyorsunuz, delikanlı oluyorsunuz ya, anneyle babayla hani çocukluktan çıkıyorsunuz, anneyle babayla ziyaret etmektense anne, anneannenizi, babaannenizi, dedenizi falan, e, amcamın oğlunun e, anneannesi, onun e, halası, teyzesi neyse onlara da giderdik.
Topla.
Bizim akrabalar öyle de bir keyif alırdık yani. Hani bir de delikanlılık, o beyaz çorabı falan giydik.
Eh.
Hatırlarsınız değil mi? Yani havlu beyaz çorapla <laughs> o, o beyaz çorabı falan giydik.
<laughs> Giymeyen yok. Evet. Giymeye kalmadı.
Yani bayramın tabii o dönemler işte şeyi hatırlıyorum. Ee, O berberler, kuaförler e, şeye kadar, bayram namazına kadar açık olurlardı.
Evet.
Çarşı içerisindeki yoğun Hunat e, Camisi'nin civarındaki kuaförlerimiz fön çekilir.
Evet.
İşte fön bozulmayacak, uyumayacak falan. Bayram namazına öyle gelir. O gençlik delikanlılık. Ben yapmadım ama yapanları biliyorum.
Evet.
<laughs> Bayram deyince gerçekten. Ve de hep beraber taşıtlar olmadan da e, bağda yaşadığımız o bayramlarda, o öğlenin sıcağında falan e, amcamlardan bazen bağları biraz daha hani böyle bir, bir, bir buçuk kilometre ötede bir yerdeydi.
Hı hı.
Yürüyerek giderdik. Hiç gocunmazdık. Ya biz niye gidiyoruz demezdik.
Evet.
Şimdi şöyle bir bakıyorum, hafızamı çek ediyorum. Ee, şey var böyle, baba biz buraya neden geldik? Akrabamız mı? Ne kadar yakın akrabamız, ne kadar sorgulanıyoruz yani.
Aynen.
Çocuklarımıza biz bunları anlatmak durumunda kalıyoruz.
Biraz da şey e, tabii ki kentsel yaşam arttı. İnsanlar birbirine ister istemez mekansal olarak da uzaklaştı. Doğal olarak biraz daha çekirdeğe döndü sanki.
Çekirdeğe döndü. Benim annem babam hayatta. Allah hep hayırlı ömürler versin herkesin annesine babasına.
Hala ömürler nasip etsin.
Ben mümkün mertebe çocuklarıma bayram sabahında e, annemlerle babamlarla o bayram yemeğini yemeye çalışıyorum.
Hı.
Ömrümüz olduğu müddetçe de inşallah Allah onlara da ömür versin. O bayramdaki yahni olayı, yahni pilav olayı.
Evet.
Annem hep şey der, e, kulakları çınlasın. O yahninin kokusu nohut biliyorsunuz.
Evet.
Göğe çekilecek. Sevapmış der. Aslında bu örftür yani sevap.
Aynen.
E, ama bu, bu hoş bir şey. Yani o e, sabahın namazdan sonra yenilecek. Ha, az da olsa hani e, yahnisinden, pilavından alınacak. Mutlaka o birliktelik yemekten sonra hemen bayramlaşmalar sağlanacak. Biz onu devam ettirmeye çalışıyoruz. E, biz e, bayram namazından sonra e, normal zamanlarda hemen anneme babama zaten e, Altınoluk'ta e, yaşadığımız yerler yakın. E, hacılarda da çok uzak değiliz. Ben e, Hacılar Akyaz'dayım. Onlar da Beğendik'teler. Gidebilecek durumdayız elhamdülillah. O kültürü yaşatmaya çalışıyorum. E, o, o bayram sabahı ve sonrasındaki bayram yemeği, sonrasında bayramlaşmalar abimlerle, yine onlar da bayram yemeğimize katılırlar hep beraber. O sıcaklık başka oluyor. Yani bir anda hemen e, yemekte birlikte olmak, e, bayram sonrası bayramlaşmak.
Aynen.
Yaşarken kıymetini bilelim diyorum İsmail Bey. Yani
Yani son iki yıldır e, çok e, bunları yaşayamıyoruz ama ne kadar önemli bir kültür olduğu son iki yıldır anlaşılmış durumda.
değil mi? Yani evet evet. Yani bayram sabahı yemek yenir mi? Bu nereden falan gibi falan bunlar. Yani bu örfleri, bu adetleri bizim yaşatmamız lazım.
Aynen.
Mutlaka orada tamam yine peynirin zeytinin olsun, kahvaltının olsun ama ya ne olur ki işte bu örf benim dedem yemiş, onun babası da yemiş o yahniden, pilavdan. Biz de devam ettirelim, bizden sonrakileri de bir e, adetimiz kalsın diye de tabii ki dua ediyorum. Çünkü tabii yani çünkü her yörenin kendine has bir bayram yemeği var.
Önemli olan tabii orada bir araya gelmek. Yoksa ne yahni yemek, ne çay içmek.
Yani e, bayram yemeği artık hani peynire, zeytine döndüğü anda da işte bizim bayram yemeği diye bir şeyimiz kalmayacak. O da işin tabii ki acı tarafı.
E, inşallah onları yaşatmaya çalışıyoruz.
Bir de bu bayramlarda, özellikle Ramazanlarda, bayramlarda küslük yaşayanlara da bir şeyler söylemek lazım başkanım. Yani ölümlü dünya, bu zor süreci gördük.
Kesinlikle.
İnsanlar en sevdiğine bile sarılamadı, evladından uzak kaldı belli bir süre.
Evet, evet, evet. Yani e, Müslümanın iki günden sonra fazla küs kalmasının uygun olmayacağını, e, yanlış bilmiyorsam hadislerle sabit olduğunu biliyorum. E, hani bir söz vardır ya, yani e, birbirimizin e, kusurunu arayacak olursak mutlaka buluruz. Ama birbirimizin artılarını arayacak olursak da mutlaka buluruz.
Aynen.
Yani birbirimizi sevmek için neden diyoruz ya, birbirimize daha muhabbetle bakmak için. Bunlara yani niye pozitif yöne bakmayalım ki? Yani niye artılara bakmayalım ki? Ya ne olacak? İşte bir de ben hep şunu söylüyorum. Yani iyisiyle kötüsüyle, hani bizim bağımızın koruğu derler Anadolu'muzda.
Evet.
Yani insanlara ya işte e, küsmek yerine o bu işle ilgili şu söyleminin eksik olduğunu, hatalı olduğunu, yanlış bilgilendirme olduğunu e, söylemek veya işte ya ya da bizden kaynaklanan bir şey varsa ya hakkını helal et demek bu kadar mı zor? Yani şu dediğiniz gibi ölümlü dünya. Bir, bir saniye sonrasını, bir dakika sonrasını bilemiyoruz.
Aynen.
Ki bu iki yıllık süreçte Covid'den dolayı e, hiç aklımıza gelmeyen isimler aramızdan ayrıldı. Bilemediğimiz tabii ölümün ne zaman olacağını bilmiyoruz ama bu süreçte daha da bir farklı bir alan ortaya çıktı. Yaşadığımız anın kıymetini bilmeliyiz. Yani bir daha böyle ne olacak, bu bayramı gördük ama hep derler ya hocalarımız, Allah'ım inşallah bir dahaki Ramazan'a ulaştırsın.
Söyle.
Geçen bayram aramızda olup da bu bayram aramızda olmayanlar diye çok güzel bir cümle vardır.
Aynen.
Aslında dün aramızda olup da bugün aramızda olmayanlar. Yani çok bayram, yani bir yıla gitmeye gerek yok. Dün aramızda olup bugün aramızda olmayanlar. E, Dolayısıyla kırgınlıklar, dargınlıklar, yani hani derler ya büyüklük sizde kalsın. Yani büyüklük, e, ya üzüldüysek de kırıldıysak da büyüklük e, üzülende kırılanda kalsın. E, Cenab-ı Allah'ın gönlüne hoş e, olması, hoş tutmak deriz ya. E, insanlar birbirini sevmeli. Hani iman edenler e, cennette buluşacaktır diyor.
Evet.
E, ama birbirini sevmedikçe iman etmiş olmazsınız e, diyoruz yani bu noktada da. E, bunların e, özellikle üzerinde durulması lazım. Sevginin ne kadar esas olduğunu, e, saygının ne kadar önemli olduğunu inşallah bu süreçte ben hayatım boyunca hep e, olumlu bakmaya çalıştım. E, bu yaşadığımız zorlu sürecin inşallah önümüzdeki aylarda e, yaşadığımız tecrübelerden daha güzel günlere, daha güzel aylara kavuşacağımız umuduyla. Ya çünkü yaşam insan ayakta tutan umuttur.
E, bu felsefeyle bakmamız gerekiyor ve bu pandemi sürecinde neler yaptık, neler yapmalıydık, e, nasıl çevirebildik, ne kadar kitap okuyabildik, ne kadar kendimizle ilgili gelişimlerde bulunabildik. E, ben bunları yapmaya çalıştım ve bunları da tabii ki değerli izleyicilerimize tavsiye ediyorum. E, okumak kadar güzel bir şey yok. E, olumlu bakmak kadar güzel bir şey yok. İnşallah e, olumlu bakarak da, çünkü psikoloji diyoruz ya, yani bununla ilgili psikolojimizi de sağlam tutmak zorundayız.
Evet. Evet.
Yani.
Başkanım, programın sonuna geldik.
Eyvallah.
Bayram e, sohbetleri de e, aslında belediye çalışmalarına vesaire girmek isterdik ama bayramda çok da insanlarımızı sıkmayalım dedik.
Tabii ki. Daha sonra inşallah. Daha sonra tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Yani e, ben dediğim gibi yani akışında da hep bahsettik ya, değerli izleyicilerimize e, tabii ki sağlık, sıhhat diliyorum. E, iyi bayramlar diliyorum. İnşallah e, bir sonraki bayramımızda o dolu dolu bayramlaşmaları, dolu dolu bayram ziyaretlerini yaşayacağımız günler Rabbim eriştirsin diyorum.
Amin.
Zamanın kıymetini bilelim, birbirimizin kıymetini bilelim. Kırgınlıkları, dargınlıkları şu bayram gününde bir tarafa bırakıp birbirimize e, iyilikler yapmaya, birbirimizle hasbihal etmeye nedenler arayalım. Sevelim, sevilelim. Cenab-ı Allah sevsin, sevdirsin diye güzel bir dua var aslında. Ben bu e, dilek ve temennilerle de herkesin bayramını tekrar kutluyorum. E, herkesi saygıyla selamlıyorum efendim.
Peki, ağzınıza sağlık, teşekkür ederiz. Evet, bayram programımızın bugünkü konuğu Hacılar Belediye Başkanı Sayın Bilal Özdoğan'dı. Kendisiyle kısa bir söyleşi yapmaya çalıştık. Tabii önemli mesajları vardı. Bayram, kırgınlıkların bir kenara bırakılması, birlik ve beraberliğin oluşması gereken özel günlerdir. Tabii iki yıldır pandemi süreciyle belki bir araya gelemiyoruz ama iletişim olanaklarını kullanarak herkes bu bayramları birbirine neşesini katsınlar diyelim bizler de. Bitirdik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.